Tasmanı elinde tutan Emel cezaevine girdi.
Ne istiyorsun benden Mehmet?
Sana yapacağımın sözünü yıllar önce verdim ben.
Sen tekrar mı aşık oldun bu çocuğa?
Benim kocamı kim öldürdü?
Allah onun belasını versin. Mehmet indir şunu.
Gir şuraya.
Doğa'nın annesinin intiharı ile ilgili öğrendiği gerçekler, onu büyük bir yüzleşmeye sürüklüyor. Mehmet ve Çınar'ın sakladığı sırlar ortaya çıkarken, Doğa'nın intikam planı nasıl sonuçlanacak?
Bu dünyada yapayalnız olmanın ne demek olduğunu anlayacaksın.
Kimse seni bulamaz, arayamaz, soramaz. Çünkü seni seven bir tek insan yok.
Sen avukat adamsın, katil olacak halin yok. Mehmet kendine gel, indir şunu.
Yekta ile olan yakınlaşması, gerçekten bir isyan mı yoksa içten içe doğan bir güven mi? Öte yandan, Ferit ve Yasemin arasındaki tansiyon giderek artarken, Çınar ve Emel arasındaki yemek sonrası gelişmeler ilişkileri nasıl etkileyecek? Sude'nin anlattıkları sonrası Yasemin'in Çınar'a karşı atacağı adım ne olacak? Handan'ın verdiği bilgiler doğrultusunda Ferit, Emel'e karşı nasıl bir plan yapacak? Yasemin'in ailesine yapılan tehdit, büyük bir yüzleşmeye mi dönüşecek? Kaosun eşiğinde olan herkesin hayatı, bu bölümde tamamen değişebilir.